Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cryptoselff. Bugün sizlere yeni bir etkinlikten bahsedeceğim. Gate.io'nun etkinliği. Ama öncesinde Gate.io'ya kaydolmayan arkadaşlarım için videomun açıklamalar kısmına bıraktığım Gate.io kayıt linkinden kaydınızı oluşturup KYC1 ve KYC2 olmak üzere kimlik doğrulama aşamalarını doğru bir şekilde yapmış olmanız gerekmekte arkadaşlar. Etkinliğimin detayları için de yine videomun açıklamalar kısmına linkini bıraktığım etkinlik detaylarından linke ulaşarak direkt geçiş yapabilirsiniz. Linke tıkladığınızda sizi böyle bir sayfa karşılayacak arkadaşlar. GT sahibi özel airdrop. Gate.io başlangıç serbest teklif, LOGX ve ücretsiz dağıtım kurallarının duyurusu. 700.000 LOGX ücretsiz olarak dağıtılacak arkadaşlar. Bu LOGX yalnızca GT sahiplerine özel bir etkinlik. Lütfen katılım kullanıcıların fonlarının bu LOGX aboneliğinin sonunda düşürmeyeceğini unutmayalım. Abone olmak için tıklayın diyor ama biz önce detaylarına bakalım. Sonra abonelik nasıl yapılacak tek tek göstereceğim arkadaşlar. LOGX'a giriş, LOGX Network sürekli piyasalar, kaldıraç tahmin piyasaları ve daha fazlasını kusursuz ticaret deneyimini sunan nihai DeFi süper uygulamasıdır. Ton, Solana, Bitcoin, Move ve EVM ekosisteminde milyonlarca kullanıcıya yayılıyor. LOGX Network, Arbitrum, Hyperline ve AltLayer tarafından desteklenmektedir. Token bilgileri LOGX, token sembolü LOGX, maksimum arz 1 milyar adet, token türü Arbitrum, yani Arbitrum ağında olan bir token ve burada da zaten kontrat adresi ve sözleşme adresi mevcut arkadaşlar. Buradan girip kontrollerinizi sağlayabilirsiniz. Token dağıtım oranı ve kilit açma kuralları. Airdrop sezon 1 %12'lik bir açılım olacak. %9 kilit açma olacak ve 3 aylık uçurum mevcut. Foundation %15, TGE'de %4 kilit açma, 6 aylık bir uçurum, 36 aylık doğrusal hak kazanma, %40'lık ve %17'lik tahmini tahsisi %16'lık gibi açılımları da mevcut. Şuradan da şöyle tarayayım, detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Web sitesi burada yazılmış mevcut. Web sitesine gidip inceleyebilirsiniz. Beyaz bülteni yani whitelist'i de mevcut. Buradan da bakabilirsiniz. LOGX başlangıç abonelik kurallarına geldiğimizde 22 Eylül sabah saat 8.30 ve 24 Eylül sabah saat 8.30 aralığında toplamda 48 saatlik bir zaman dilimine yayılmış startup madenciliğimiz var arkadaşlar, etkinliğimiz. İşleme başlangıç saati ise 24 Eylül saat 12.30, yani 8.30'da bitiyor startup'ımız, 12.30'da işleme giriyor. Toplam 4 saat sonra işleme girmiş oluyor. İşlem çifti ise LOGX USDT çifti olarak işlem görecek. Abonelik jetonu GT, abonelik fiyatı ise 0 GT token.
Abonelik toplamı 8750 GT, başlangıç toplam arzı 700.000 LOGX olacak. Kilit açma kuralı ise %100'ü tamamen açılmış durumda. Katılım gerekliliğine geldiğimizde GT sahiplerine özel airdrop'a katılan kullanıcıların artık son 14 gün içinde ortalama en az 10 GT tutmalarına GT bulundurmaları gerekmeyecek. Katılım sırasında 10 GT bulundurmak uygun olacaktır. Jeton dağıtımı sırasında varlık bakiyeniz tespit edilecek. Lütfen varlık bakiyenizin en az 10 GT olduğundan emin olun. Aksi takdirde abonelik başarısız olabilir arkadaşlar. Her projenin mevcut hisseleri farklı projeler için değişir. Lütfen proje duyurusuna ve katılım sırasında mevcut hisselere bakın. Şimdi startup'a katılın deyip buradan da katılım sağlayabiliyorsunuz. Sonuçların duyurulması günün aboneliğinin bitiminden sonra sistem tüm uygun abonelik siparişlerini sayacaktır. Lütfen dikkat, startup hisselerini talep ederken aynı KYC bilgilerine sahip birden fazla hesap hile davranışı olarak kabul edilecektir. Herhangi bir hile davranışı yasaktır. Hile yapılması durumunda Gate.io ilgili kullanıcıları diskalifiye etme ve ödüllerini kaybetme hakkını saklı tutuyor arkadaşlar. Evet, yani diyor ki size aynı KYC'ye bağlı alt hesaplarınız ve ana hesaplarınız olmak üzere hesaplarınızın hepsinden katılım sağlayamıyorsunuz. Yalnızca birinden katılım sağlayabiliyorsunuz. Her ikisinden birden katılım sağlarsanız otomatikman hile davranış olarak varsayılacak. İki hesaptan da herhangi bir hak talep edemeyeceksiniz. İkisinden de diskalifiye olacaksınız diyor. KYC2 doğrulaması çok önemli. KYC2 doğrulamanızı da yapmazsanız hiçbir şekilde yine hak talep edemiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi katılın dediğinizde sizi şöyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Sizi direkt startup sayfasına atıyor arkadaşlar. LOGX Network'ün startup'a giriş yeri. Alım satıma başlayın diyor burada. Çünkü ben daha önce katıldığım için startup'a şu anda direkt alım satım saati yazıyor. Burada bir gün 4 saat 1 dakika gibi bir ibare mevcut arkadaşlar. Alım satıma başlaması için. Şu an hali hazırda startup'a katılabiliyorsunuz. Daha startup sona ermedi. Buradan girdiğinizde size 0 dolar GT ile çekilişe katılın der, startup'a katılın der. Buraya tıkladığınızda size bir kutucuk karşılıyor. Oradan onayı verdikten sonra tekrar bir kutucuk çıkıyor. Orada da okudum kabul ediyorum butonunu tıklıyorsunuz ve talep ete tıklıyorsunuz. Otomatikman startup'a katılmış oluyorsunuz. Şöyle aşağıda da startup katılım eğitiminden de tıkladığınızda nasıl katılacağınıza dair detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Etkinlik detaylarımız bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler için verimli bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar diliyorum.